Hello Enes, how are you bro?
I am
Senin İngilizcen çok iyi oğlum, konuşsana.
Your name Altın Kömür.
Bak şimdi Enes, sen geçen gün ben senin İngilizceni gördüm, tamam mı? Çok güzeldi. O yüzden şimdi senle ben bir turistmişim gibi konuşacağız, tamam mı? Ben de şu tuş ayarlarıma bakıyorum bir yandan. Hello Enes.
Merhaba, benim adım Name.
Merhaba nasılsın değil mi?
Oğlum İngiliz, ben şu an Türkçe anlamıyorum ben. Bunu unutma.
Tamam işte merhaba nasılsın değil mi diyor.
Oğlum ben şu an Türkçe anlamıyorum.
Ona ne denir?
I don't know Turkish. I don't know Turkish bro.
Onu bilmiyoruz. Onu işlemedik.
Tamam.
Ama bilmiyoruz İngilizce.
Tamam. Hello bro. Hello.
Hello, evet, hello.
Enes hello.
Hello.
How are you?
I am are you? How are you nasılsın demekti. How are you? Oraya geçelim tamam oraya geç.
Tamam. How old are you?
Onları işlemedik. Onları da geç.
Okay. Where are you?
Onlar işte.
Where are you from?
I am from Turkish.
Oh, Turkish. Nice, nice, nice.
Nice.
<laughs> Sami abiya vaka vaka Sami abi de sanatkarel var. İstanbul, Afrika. Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir gün ve çok özel bir videoyla Enes'le ve Bulut'la karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün büyük bir şey yapacağız ama önce burayı temizlememiz lazım. Yeni modda dostlar top olarak bir takım arkadaşına bile ihtiyacınız olmadan iki baygın beyler. Bir dakika arkadaşlar, şurayı bir temizleyelim.
Evet.
Enes ayrı takılma Enes. Üsteler beyler, üsteler, üsteler. Bir tane daha baygın. Nereye sıktın? Sağda adam var. Sağa gir, gir sağa.
Bir yere sıkmadım. Girdim.
Çok güzelsiniz oğlum. Çok güzelsiniz. Devam böyle.
Var.
Harikasınız oğlum.
Anlamsızca buraya girdim.
Tamam. Bekle, boost basıyorum. Bekle, bekle, bekle. Bir sakinleşelim, bir sakinleşelim.
Tamam tamam.
Çok vurduk çünkü.
Sakin.
Arkadaşlar anlatacağım. Şurayı ufaktan bir kabasını alalım buranın. Bir kabasını alalım.
Baydım birini daha uzaktan.
Harikasın. Çok güzelsin abi. Ha, önüm var, önüm var beyler.
Bekle. Helal.
Bekliyorum. Bu baygın çektim burada.
Geldi. Ha tamam geldim. Go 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 go.
Önümde sağda galiba.
Nerede?
Burada bir yerde aksi var.
Yukarıda olabilir o zaman.
Yukarıda olabilir, evet. Bence de yukarıda.
Aşağıda biri var galiba. Sesi geldi.
Yukarıda adam, evet. Dikkat dikkat, vurur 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 vurur. Eğim koyuyor şu an. <laughs> Tut tut tut. Bu tarafta tut. Orada görür Bulut.
Tutuyorum.
Orada şurası görür.
Gel Enes gel Enes gel.
Enes bu tarafa gel. Hem yakın var hem arka var. Ön tarafa ben bakıyorum. Kalktınız değil mi siz? Şurada birine çok vurdum.
Marked a location.
Oh biri dibimize gelmiş vurdum.
Daha roketle gidenler var.
Ha bir tane daha var.
Tamam.
Onu da vurdum.
Hayır, harikasın.
Helal. Tamam.
Şurada var bir tane. Bot mu lan o?
Can basacağım. Bot değil o.
Değil değil.
Canı yok. Bomba atacağım. Tamam, canı kalmadı.
Düştü. Başka bir ayak sesi duydum. Dikkat edin üstü üstü.
Enes düştü.
Enes direkt oyundan da düşmüş Bulut. Üstün var senin.
Oyundan da düştü.
Ben geliyorum sana geri. Enes'i tutmaya gidelim.
Oyundan da düşmüş ama.
Düş gelir o, gelir. Onun telefonu çekiyordu kalabalıkta.
Tamam.
Ayak sesleri var.
Ha tamam, şey tutulacak yerde duruyor.
Tamam. Çok kalabalık bura.
Ses yapıyorum bilerek.
Önümdeler. Şey alttalar, dikkat et.
Oha, iki baygın.
İkisi de, diğeri de orada, diğeri de.
Ah, üç baygın yaptım ya.
Allah be ulan. Aa, bir kaldı değil mi sadece?
Bir kaldı. Ah be.
4 kişi girdiler topikler ya. Ama Enes nereye gitti, ağzına tükürdüm Enes ya.
Canım benim.
Ah be.
O arkadan da başka bir takım geldi. Neyse tekrar doğalım, tekrar doğalım.
Gideyim onu da alırdık ya.
Alırız alırız. Uçak geçiyor bu arada benim.
Benim de geçiyor. Yok ora alır.
Enes geldin mi? Hala. Ne oldu abicim, nereye kayboldun?
Oyun attı. Kalabalık olmuş.
Tamam, hızlıca gir. Sen ayaktasın bir de. Yat orada, yat yat, bize info verirsin. Bulut, benim uçağım tam oradan geçiyor. Oğlum bu ne?
Önümde.
İki tane arkadaşlar, bu ne böyle? İki tane çarpılı ok var. Onları alırız bak. Çok yara verdik zaten. Aa, başka bir takım geldi, onları çekti Bulut. Senin baygınları çekti.
Baygınları mı çekti?
Oh.
Evet evet gördüm. Bak bu. Şey ne derler o bu. Senin baygınları çeken de bu, Enes'i vuran da bu. Gidip orayı temizleyebiliriz. Arkadaşlar ben şundan bahsedeyim. Yeni modda top olduğunuzda dostlar inanılmaz yerlere çıkabiliyorsunuz ve arkadaşınız sizi göndermesiyle bahsetmiyorum. Arkadaşınız size göndererek bayağı yere çıkabiliyorsunuz. O ayrı ama tek başınıza topken dostlar rakiplerin hayal bilemeyeceği böyle hile diyecekleri yerlere çıkılabiliyor. Bunları keşfettik. Bunlara bakacağız. Hem de bol bol eğleneceğiz dostlar. Arkanıza yaslanın. Lütfen birer tane like atmayı unutmayın çünkü bu like'lar bildiğiniz gibi bize mükemmel bir destek olarak geri dönüyor. Şimdiden çok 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 teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Atladım Bulut ben de.
Tam sağda balkonda iki kişi. Çatıya üç kişi.
Yemin et.
Üç kişi.
Üstlerine mi düşüyorsun?
Çatıya düşemedim. Ara balkona düştüm.
Tamam. Ben galiba düşeceğim çatıya. Deniyorum. Çatıda da adam var. Bismillah. Lan ben de düşemedim. Lan oyun beni niye hep böyle yere atıyorsun ya? Can lazım.
Var.
Canım gitti.
Aa, right. Canı az ama.
Düştün mü? Keşke fightlamasaydın ya.
Orada pusuyor. Üçüncü şahıs yapıyor. Ha geliyor. Beni çekiyor.
Ben de onu çekeceğim şimdi. Çektim. Arkadaşlar önümde. Lan oğlum. Ta üstteki bana sıkıyor. Üstteki niye bana sıkıyor? Neyse Enes lobi çeksene abicim. Lobi çek direkt. Arkadaşlar bir geliyoruz. Evet, yeni güncellemenin rekor sayısı geliyor mu? Rekor sayı geliyor mu? Bence şuraya hapsolup bekleyelim bu arada.
Bence de.
25 daha artacak, 30.
Direkt tutalım.
Artı oğlum.
31.
Rekor sayı 31 olamaz. Daha fazlasını gördük.
33.
37. 39. Oha! 40.
Buradan çıkmayalım.
Rekor. Çıkmayın çıkmayın çıkmayın.
Karşı çatı var.
41.
Vural abi ben evin içinde mi?
Buradan sakın çıkmayın sakın.
Yok yok çıkma.
Abicim sakın kıpırdama bile. Bulut silahlarını al pus.
Kendine dikkat edin abi.
Vural abi AVM
Benim kilimi çaldı birisi, ben de onu vurdum.
Hah baydım ona.
Vural abi AVM istiyor.
Ha abim bir daha söyle Enes, duymuyorum, çok ses var kuzum.
AVM istiyor.
AVM mi?
AVM istiyorum.
Yuh. Oha.
Mermi. Vural abi 9 milimetre mermisi verir mi?
Bir dakika abim. Al abim bunu. 41 tane var sadece. Lan nasıl çalamadım o kili ya. Arkadaşlar daha üstünü gören bence yoktur bu arada o sayının. Sizce var mıdır? Bence yok.
Öyle bir şey yok yani.
Şu üst sıkabilir bize.
Marked a location.
Ay canı yok.
Marked a location.
Arayayım onu oradan hemen.
Dur bakayım, bomba deneyeceğim. Farkındayım.
Lan boşa attım topu. Ananı sat.
Benim 20 mermim kalmış. 7.62 var mı? Ha burada var galiba. Tamam buldum.
Arkada vardı aynı. Aa molotov geldi. Aa, adam top oldu kaçıyor.
I need a mag.
Aldım bir tane daha. Efendim?
Top oldu adam kaçıyor.
Tamam kaçsın kaçsın.
Their vehicle is smoking.
Baydım. Baydım baydım.
Helal harikasın. Ben de birini baydım ya yanında. Bu bölgeyi temizledik sayılır bu arada ama.
Vardır ya pusan.
Pusan vardır evet.
Evlerde.
Dile kolay 41 kişi atladı arkadaşlar. Zaten oyunda kaç gerçek oyuncu var Allah aşkına.
Max 50 ya.
Evet.
Ha bu hala var. Ha iki baygın var.
Evet okuman lazım. Biri baygınmış lan. Ben de iki baygın gibi gördüm.
Ben de diğeri baygın sandım ya.
Niye orada kapıdan öyle sapık gibi ona bak.
Diğeri bakıyormuş. <laughs>
Sapık herif. Hadi oğlum ufacık bir göster. Nasıl ya? Vallahi kafasına vurdum arkadaşlar ya. Saymıyorum ya. O ne lan? Top geliyor.
Topla biri
Their vehicle is smoking.
patladı düştü.
Adam kilimi çalıyor. Şerefsiz.
Ha yatmış oraya. Biri daha düştü.
Baydım onu. Onu çalmasın bari.
Helal.
Çalamadı.
Tamam.
Bak lan bir de ağzına sıçtım seni. Hırsız herif.
Bir top daha geliyor. Bakıyor soldan.
Oha güzel.
O beyefendi çıkmayacak belli ki. Biz şu alttan oynayabiliriz.
Marked a location.
Eyvallah paşam, teşekkür ederim. Onun arkası. En arkadan dolanacağım bak, hainlik yapıyorum.
Aa smokladı sol taraf.
Smokladılar oraya. Bomba varsa var ya smoke'un içine gider ha.
Molotov atıyorum.
At.
Attım smoke'un içine.
Onun biraz solu var. Canı yok oradakinin, oynayalım. Başka bir yer sıkıyor.
Uzak sıkıyor. Geldim buna.
Aldım onu.
Helal abi.
Uzak sıkıyordu, dikkat edin, kaçın hemen buradan.
Aynen sağ taraf sıkıyordu.
Direkt kaçıyorum. Adamda AM vardı bu arada. Şu cover'a gireceğim. Girdim cover'a. Aslında var ya, lootunuz iyi mi?
İyi.
Lootunuz iyiyse kaçıp gidebiliriz ha.
Vural abi sana Vereyim mi?
Gidelim o zaman, iyi benim.
Taktik göstermeyeceğiz.
MG vereyim mi?
MG'm kalsın abim sende o. Bence biz Enes gidelim. Zaten buradaki herkesi aldık neredeyse. Pusanlar kaldı sadece. Top oldum.
Sağ tarafta insanlar var.
Şöyle sağa doğru gideceğim. Ya böyle ufak ufak uzayacağız buradan şöyle.
Geliyor.
Çaktırmadan. <laughs> Şöyle uzayacağız abi. <laughs> Gelin abi şöyle.
Yaşandı bitti. <laughs>
Yaşandı bitti saygısızca arkadaşlar. Hiç umurumda olmaz. Ben size bugün taktik göstermeye geldim. Çok yoğun fight var eyvallah ama buranın sonu gelmiyor. Elbet yeni inenler, tekrar gelenler falan oluyor. Oo, o ne? Beyler galiba önümüz var.
Evet orada birileri var.
Sağlı gel, sağlı gel. Abi bir dakika.
Aa, aynen.
Halledeceğim. Düştü o. Çok güzel. Adamı alabilir, dikkat edin. Ne güzel çekiyor lan bulut anında. Adam düştüğünü anlamadı ki. Hadi gidelim.
Ben yere top oluyorum o zaman işim bitti benim.
Ben de top oldum. <laughs> Gidelim abi. Şimdi arkadaşlar taktikler bebek. Şimdi iki kişi olduğunuzda zaten, en az iki kişi olduğunuzda zaten çok yere çıkılabiliyor ama tek kişiyken neler yapılabiliyor ona bakacağız şimdi. Enes sen daha önce bu toplu taktik keşfettin mi abicim? Top oluşla. Etmedin değil mi?
Ben hiç... Yo, ben sadece topu alıyorum. Vuruş.
Ya sen anca öyle gez ama bak şimdi abin sana neler öğretecek.
Bekleniyor bas. Vuruyorum.
<laughs> Seyret. Bak şimdi ne taktik. Oğlum bu safe zone ne? Şimdi beyler bütün taktikler neredeyse bir tane Pochinki taktiğimiz var. Onu boş ver şu anlık. Köprü ve militer de çok fazla taktik var. İlk köprüden başlayalım. Sonra militeriye geçeriz. Zaten safe zone'da orası. Köprü başı adam.
Ben seni direkt militariye gönderirim.
Aa arkadaşlar bu arada Bulut diyor ki sana öyle bir yerden çakarım ki seni diyor buradan <laughs> buraya gönderirim diyor.
Ya öyle de demiyorum da. <laughs>
Bakın şöyle şuradan diyor seni şuraya gönderirim. Öyle diyorsun değil mi? Bak çizdim haritana bak.
Ya öyle diyorum, şey demiyorum ama sana öyle bir çakarım ki demiyorum yani, öyle bir şey yok.
<laughs> Bakalım. Ben diyorum ki oğlum gönderemezsin.
Gönderirim ama.
Vallahi gönderirim diyor.
Ya sen nasıl gönder?
Deneyeceğiz onu. Ama bu taktikler daha elinde değil, harici bir şey. Bonus olacak arkadaşlar. Böyle video, bazı videolarda bonuslarımız oluyor ya.
Ben gideceğim oraya. Bulutay oradan oraya gitmiyor. Boşuna deneme. Ben ne yaptım?
Oğlum gidiyor, sen rahat ol. Sen bak. Oğlum benim göndermem farklı.
Farklı.
Biliyorum seni.
Ben fena gönderirim.
Bu arada arkadaşlar popülerlikten unutmayın. 512 282 674. Aha o ne, bot mu?
Ha?
Bot.
Korktum abi.
<laughs> Lan korktum ya.
<laughs> Çok çok panik oldum ben de.
Dün çünkü buraya tam çıktığımızda şurada bir takım vardı ya çatıda.
Çatıda duruyorlar. Sen ne güzel baydın onları ya.
Hay Allah. 21. sırada mı neyiz arkadaşlar haftalıkta? Ya oralarda bir yerde bakın siz bulursunuz. Canımsınız, çok teşekkür ederim şimdiden. Şimdi arkadaşlar bu topla abicim, tamam mı? Buradan bakın. Hiç böyle bana mısın <laughs> demeden düz duvara tırmanır gibi. Nasıl Enes?
Ben de çıkıyorum şu anda.
Değil mi?
Lan oğlum da çıkamadım son.
Bakın arkadaşlar.
Son anda zıplamak gerekiyordu ya. Evet.
Aynen iki kere ben çıktım.
Son anda double jump yapacağız dostlar. Unuttum ben. Enes çekil abicim.
Ah.
Seyret abini, seyret abini. Arkadaşlar düz duvara tırmanır gibi böyle tek kişi. Bana mısın demeden. Şurada double jump yapacaksınız bak. 1, 2. Bu kadar. Nasıl? Mük değil mi ya?
Çok iyi ya. Direkt
Arkadaşlar çuf çuf bak iki tane çuf çuf yaptım. Bulut sen beni şimdi gönderebilecek misin, emin misin? Ona göre ineceğim.
gel abi, ben direkt göndereceğim seni.
Aa yanına drop düştü lan.
Aa o ne lan? <laughs> Bakayım ya oğlum.
Hazır sipariş. Arkadaşlar nasıl taktik? Mük değil mi? Bakın videodaki bütün taktikler mük. O kadar böyle tatlı tatlı şık şık çıkıyoruz ki.
Tavuk var.
Hani gerçekten 2 ay boyunca bu güncellemenin bizde olacağını düşünürsek gerçekten çok işimize yarayacak olaylar var. Hepsine bakacağız. Şimdi Bulut beni karşıya gönderebileceğini söylüyor. Göndersin. Gönderebiliyorsa hatta Enes'i de göndersin. Biz militariye doğru uzayalım.
Gel abi bak şimdi.
Sen de Bulut sonra nasıl gelirsin bilmiyorum.
Ben bir şekilde gelirim ya, siz beni dert etmeyin.
Bir şekilde gelirsin.
<laughs> Şuraya kur abi sen kendini.
Tam nereye kurayım?
Buraya kur abi. Buraya kur abi.
Gönderir misin diyorsun.
Göndereceğim. Ama yani senin space basman gerekir mi bilmiyorum ileride.
Tam uçtan mı? Tamam.
O sana kalmış artık. Ben gönderiyorum sana.
Arkadaşlar 3 2 1 Allah!
Hadi Allah'a emanet. <laughs> Vurdum direkt abi. Sekmen lazım suda.
Gidiyorum. Neredeyse gittim lan Bulut.
Aa niye sekmedin? Sekmen lazımdı suda.
8. Ben o sıra space bastım, o yüzden mi acaba?
Ha ondan dolayı olabilir.
Köprü başında araba varsa bir daha geleyim mi?
Enes gelsene be.
Bir de Enes'i gönder bakayım.
Enes gel be.
Bir de Enes'i gönder bakayım. Yeni moddaki inanılmaz köprü taktiği.
Sudan sekmesi lazım ya abi. Gel bakayım Enes, kur şuraya.
Gönderirsin lan Bulut. Haydi Bulut, haydi Bulut, haydi.
Hiçbir şeye basma, tamam mı?
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Tamam.
Gönder gelsin. Woo!
Yolladım.
Enes hiçbir şeye basma abicim, hiçbir şeye basma.
Vurdu. Basma hiçbir şeye.
Oo, oğlum o da. Oo, helal lan.
Ha bak sekti, gördün mü?
Ono. <laughs>
Bak bunu diyorum işte.
Oo, suda taş gibi sektin lan Enes. Bulut bir daha geliyorum lan Allah aşkına, beni de gönder.
Gel. Gel gel. Sen bastın diye olmadı çünkü.
Tamam. Bir dakika Enes gel, seni buradan geri atayım Bulut abine gel. <laughs> Gel gidebildiğin kadar git gel. <laughs> Gel gel önüme kurul. Ben seni Bulut abine geri göndereyim de sen bir gör.
Geliyor.
Tam şurada kur abicim kendini.
Aa araba var şurada. Köprüden buraya geliyor.
Marked a location.
Aa evet, sana adamlar geliyor Bulut, hiç kıpırdamıyorum.
Bana doğru geliyor.
Vallahi beni Bulut abinin yanına gönder.
Hiç belli etmeyeyim kendimi ya.
Sen de sıkma bence. Kur Enes kendini.
Ha, sıkmıyorum. 4 kişiler bu arada.
Oha! Aa, araba bakmaya çıksaydım dördünü de görecektim lan.
Yo. Geliyor. Aa dörtler dörtler. Ama beni hiç görmediler.
Gönderiyorum. Tamam. Enes gidebildiğin kadar git abicim.
Tiplere bak.
Ne yaptılar Bulut? Ne tarafa gittiler?
Oha.
Gittiler abi ileri doğru. Şöyle gidiyorlar şuraya doğru.
Bulut sana bir şey diyeyim mi? Enes'i gönderme fikri gelmese ben o adamlarla kafa kafaya yedim şu an.
Harbiden dörtler bir de. Gittiler.
Arkadaşlar vururdum büyük ihtimalle de. Neyse iyi, şanslarını kullandılar. Hayat onların yaşamasını istiyor demek ki. Sıkıntı yok dostlar. <laughs> Beni şimdi Bulut bir daha göndersin, ben sekemedim, işim bir şey oldu. Ben de sekmek istiyorum.
Sen tam gitmek istiyorsun oraya.
Evet.
Vural abi sekince çok güzel oluyor.
Abi bisiklet buldum.
Lan militer de safe zone'dan çıkmış. Hızlıca geçeriz. Arabamız yok değil mi?
Yok.
Militerde çok güzel taktikler var ya. Harbiden arkadaşlar şuradan şuraya bildiğin uçtuk ya.
Uzun bu arada mesafede.
Çok uzun o abi. Yani bu safe zone'da acil gidilmesi gereken durumlarda mük olur.
Harbiden.
Allah kahretsin, yakıtım bitti. Petrol ofisine doğru vur. Sağa vur. Sağ biraz daha. Bisiklet sesi var. Hadi.
Evet.
Sağ biraz. Biraz daha sağ Enes'cim. Allah seni kahretmesin Enes. Senin ağzına tüküreyim Enes. Ha, tamam neyse ki duvardan sekti. Oha, duvardan sekip tam geldim bu arada.
Ben gittim. Vural abi bak işte ayarladım, tam ayarladım. Biliyorum.
Tabii canım tabii, ne demezsin. Fulluyorum kendimi. Beyler gelin fullenin.
Abi.
<laughs> Bisiklet trikçisi.
Benim param yok. Vural abi benim param.
Aa, burada da var taktik. İyi ki buraya geldik lan. İyi hatırladım bak arkadaşlar.
Burada da var.
Evet, burada da taktiğim var Bulut spesiyel.
Vural abi
Evet, bisikletim var lan. <laughs>
1 lira verir, 2 lira verir misin? Bulut abinkine de olur.
Benim bisikletin birini at vereceğim.
Bulut abi ne de ısmarlayacaksın? Al. <laughs> Verdim abi.
Ya,
Şimdi arkadaşlar onlar
Ben de ısmarlayayım.
Bulut abi senden Bulut abi seninkini de koyuyorum ha.
yakıtlarını doldursun, ben taktiği göstereyim. Çok önemli arkadaşlar, çok önemli, bakın dikkatli
Lan versene topu.
Senin topunu mu?
seyredin.
Al Bulut abi.
İnsanların bakmayacağı bir yer mantıken çünkü. Şöyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Çuf yapıyoruz. Bir daha çuf yapıyoruz. Hop buraya düşüyoruz, tamam mı? Sakin olmalısınız. Buradan isterseniz böyle yapıp buradan çıkabilirsiniz.
Aa,
Ama petrol ofisinde buradan bu arada çok güzel bir köprü pususu atılır. Petrol ofisinin üstü için ne yapıyoruz? Yine sakince şöyle. Sakin olmalıyız, bakın sakin. Bir space. Şu ikinci space'i biraz daha dikkatli. Evet, bu kadar. Şöyle. Mük. Bu önemsiz. Çok daha güzelleri var abi. Bulut beni bir göndersin. Militer de safe zone'dan çıktı ya. Arkadaşlar şu anda bir dünya rekoru kırılıyor.
Gönderdim.
Kırılıyor.
Evet. Lan.
Sektim ve <laughs> direkt olarak evet gittim.
Baksana. Gittin değil mi? Evet.
Zaten ben direkt gidiyorum militeri.
Bulut abi bizi gönderirsen.
<laughs>
Bir daha ben Enes'i yolluyorum ben arkana.
Bulut abi,
Ben gidiyorum. Enes'i gönder, siz araba bulup gelirsiniz. Enes araba görürsem işaretleyeceğim abicim. Alırsın onu.
Bulut abi öyle bir çektim. Oha.
Göremedim yalnız.
Geldim ben de Vural abi.
Abi çok iyi ya. Yemin ederim ki çok iyi ya.
Harbiden. Direkt nasıl gidiyor oraya ya?
Abi hayvan gibi uçuyor, bir de sekiyor üstüne.
Çok uzak bu arada. Çok uzak abi yani.
Evet bayağı uzak.
Vural abi niye gidiyor biliyor musun?
Ben bisikletle geliyorum ya.
Bulut abi eski Messi olduğu için
<laughs>
Arkadaşlar şimdi alan çok vurur bu arada ya. Var ya, iki tane kitim var. Dur bakalım. İki kişilik araba var, başka var mı diye bakıyorum. Şu anlık göremedim. Neyse hızlıca gidip göstereceğim arkadaşlar. Bayağı iş görecek taktikler bu arada, onları söyleyeyim. Military çünkü biliyorsunuz ki çok tercih ettiğimiz bir yer ve önemli de bir yer. Tam da bizlik bir yer. Şimdi birinci taktiğimiz dostlar, asla çıkılamayan şunların üstüne çıkmak. Bakın mük orası zaten. Oraya çıkacağız. Biraz zor, sadece dikkatli olmam lazım. Burası en zorlardan birisi arkadaşlar. Yani başarabilenlere helal olsun deneyen varsa. Önce şuraya çıkmalıyım, tamam mı? Önce dostlar buradan bir jump, ikinci jump'la birlikte şuraya çıkmayı başarmalıydım. Yapamadım, bir dakika. Bir daha deneyeceğim şuradan. Yapacağım, bir dakika, hop. Hop.
ben araba çıkıyor ya.
Evet, ikinciyi sakin atmadığım için yapamadım arkadaşlar bu arada. Size ne diyorum? İkinciyi sakin yapmanız lazım. Şimdi buraya çıkacağız. Şimdi arkadaşlar canımı bir dönüyorum. Burası bayağı riskli. Şimdi şuraya çıkmamız lazım. Tamam, bu demire çıktıktan sonra çok dikkatli olacağız. Şuradan bu demire çıkıyoruz abi. Bakın. Buraya geldikten sonra o ne lan? Ha, PMC bayrağıymış. Bu demire geldikten sonra top alıyoruz. Bir jump, iki jump. Bakın. Hop. Bulut bak neredeyim?
Geliyorum abi.
<laughs> Gerçeği yoksun değil mi?
<laughs>
Abi çok iyi ya. Arkadaşlar zor ama yemin ederim like hak ediyor bence. Lütfen like atmayı unutmayın dostlar. Hem gerçekten bize destek olmuş oluyor, hem de bu taktik değer abi.
Oha.
Baksana neredeyim ya.
Ne yapıyorsun orada?
Çok iyi. Var ya ve tabii ince ayarlarla bir de.
Topla mı çıktın oraya?
Yani gerçekten zor. Geliyorum, beni al götür. Bir tane daha var, onu da göstereyim sonra götür. Aa, bu çok vuracak alan ya. Arkadaşlar biz böyle winlemeye çalışalım mı şeye gidip?
Alana gidelim.
Arkadaşlar ev sonunda onu denediğim bir şey göstereyim. Şey yaparız. En sonunda gösteririz. Şu an çünkü dayanamayacağız. Öleceğiz boş boş. Bir kitim var. Şimdi dostlar sonuna dedik ama ben Ahmet'e sonra akıl edip düşündüm, dedim ki Ahmet dedim orada vakit yetmedi ama sen tam onu söylediğim yere sıkıştır bunu dedim. O izlediğiniz maç devam edecek. Sadece araya bir küçük ben girdim. Custom room kurduk Enes'te. Bence taktiklerin arasında en iyisi bu. Ama yine de yorumlara yazın sizce en iyisi hangisi diye. Enes gel buraya abicim bir. Gel bakalım, sence bak tahmin et, sence ben burada bu topla nereye çıkabilirim? Söyle bakalım. Böyle, ben düşün öyle bir taktik ki yani burada düşmanlar varken kimse seni göremez.
Enişte.
Söyle bakalım.
Enişte. Şu uçağın üstüne.
Nasıl çıkarım?
<laughs> Doğru mu bildim?
Evet, doğru bildin lan, helal olsun bu arada. Arkadaşlar harbiden bildi topik. Şimdi ben göstereyim sonra Enes denesin. Göstereyim. Enes genelde böyle şeyleri yapamaz ama dur bakalım. Böyle yapacağız Enes, tamam mı? Bir tane zıplıyoruz sonra ileri doğru püf yapıyorsun.
Hı.
Aa, ben de yapamadım. <laughs> O!
Zaten ben de aynı onu yapmaya çalıştım.
Geliyoruz.
Vural abi.
<laughs> Nasıl oldu oğlum bu?
Vural abi.
Nasıl oldu bu? Vallahi dostlar oyunun bug'ı yüzünden az daha ölüyordum. Ya, ne ölmesi, öldüm <laughs> zaten. Oyun bitti hatta, bir daha kurduk üstüne. Düşünün yani, öyle söyleyeyim. Size göstereceğim. Bu diğerlerine göre biraz daha zor ama gerçekten mük. Şöyle şuraya geliyoruz. Şöyle aynen şöyle duruyoruz. Top alıyoruz abi. Bekle Enes'ciğim bekle abiciğim, bekle bir dakika. Allah! Dur. Biraz da şöyle geçeyim. Heh. Şimdi bir defa atlayacağım, sonra havada ileri doğru basacağım bakın. Bir defa atladım, havada ileri doğru bastım. Olmadı. Bir dakika, bir daha geleceğim.
Ben de
<laughs> Sakın havada iptal etme Enes, ölüyorsun. Ha, yere düş ondan sonra dönüş. Dene bakayım. Heh, helal. Aa! Tamam öyle <laughs> Oha Enes helal lan, çok güzel uç.
Ah.
Oha Enes yaptı. Evet bu arkadaşlar bakın. Helal lan Enes.
Selamun aleyküm.
Daha ben yapamadan Enes yaptı arkadaşlar. Şimdi bir tane düz zıplama, bir tane ileri zıplama.
Buradan yukarıya da çıkabiliriz galiba.
Oğlum sadece uçağa çıkıyoruz.
Vural abi.
Bir yukarı çıkma yok, sadece uçağa çıkma var.
Ha, pardon.
Uçaktan zıng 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 adamları vuracaksın. Zıplıyoruz. Bir daha zıplıyoruz. Evet bu kadar. Sonra arkadaşlar dönüşüyorsunuz.
Yapıyoruz.
Buradan zıng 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 rakiplerinizi vurabiliyorsunuz.
Ama burada sorun atıyorsun.
<laughs> Bence bu en iyisiydi. Gel Enes, gel tek tek. Ama o önceki el devam edecekti değil mi videoda? Evet. Çok hızlı tek tek. Çok önceki el devam edecek videoda şu an.
Burası
İnsanlar önceki el bitmesini bekliyor. Silahın ne var? Bende shotgun var.
10 metre falan böyle.
UMP mi?
Ben yukarıda duracağım. <laughs>
Yukarıda mı duracaksın? UMP'n var, yukarıda duracaksın ha, tamam. Şimdi ben sana ne yapıyorum?
Sen neredesin abi? Ben seni göremiyorum ki.
Şimdi bak ben sana ne yapıyorum.
Ben bug'a girdim.
Tamam ben de buldum sizi.
Göremiyorum. Bakayım.
Oo ben bak bak gör beni bak bak.
Merdivene çık. Uf, uf. Ha gördüm.
<laughs> Başlayalım mı?
Oh vurdum ama ya. <laughs> Neyse o el devam. Arkadaşlar biz bir alana girelim, winlemeye çalışalım. Bakalım winleyebilecek miyiz? Eğer winleyemesek bile bir sonraki el direkt buraya atlarız. Onu da gösteririm. Bir de kiliseden arkadaşlar, kilisede bir taktik var. Onu ya bilmiyorum, göstermek yok. Aslında o basit gibi ya biraz. En değerleri direkt gösterdim ama 5 kişi kaldı. Şu marketten Bulut 2 dakika şey alayım mı Can? Kit ne kadardı?
Hatırlamıyorum da paran kaç var? Yeter herhalde.
Var var, 8 var. Dur bekle.
Tamam. Gel abi.
Sen bandajdan varsa bandajın.
Kitim var bir tane basayım ben.
Tamam bas. Hop. 2. Tamam hepsiyle kit aldım.
Tamam. Güzel. Bende de bir tane kaldı.
Bitti kit burada bu arada. Bas gidelim. Enes sen ne durumdasın abicim? Silah sesi falan var mı oralarda?
Yok burada ben bununla topla oynamam.
<laughs>
<laughs>
Topla oynuyormuş arkadaşlar orada ya. Şu evlere geçelim o zaman biraz.
Tamam
Belki orada kit mit buluruz. Ama adam da olabilir, dikkat edin. Araba lazım bize. Adam olsa kasardı herhalde ya. Yok ka. Aa araba var, Allah kahretsin Bulut.
Oo. Buraya bırakayım bari de.
Bırak.
<laughs> Aa adam var var var.
Evet adam var. Evet balkonda hatta Bulut. Helal.
Baygın biri.
Çok güzelsin.
Bombam yok.
Aa zıplıyor zıplıyor.
Aa zıplıyor zıplıyor.
Ana Türk çocuklar mı kalmış?
Baygını tutsanız abi. <laughs>
Aleykümselam paşam. Bence de daha mantıklı.
Ne diyor?
<laughs> Selamünaleyküm dedi. Sonra dedi ki aa dur arkadaşımı tutayım dedi, geri gitti.
<laughs>
Abi sabahtan beri bekliyoruz ya.
Tut. Kuzum ne yapıyorsunuz burada? Aa.
Abi pusuyoruz. Oyun sabah kanalının
<laughs> Sizin yeri ben.
Gelelim diye Vural abi bunlar.
Siz iki kişi misiniz? Tamam ben size Maserati bırakayım, Toros'u alayım, tamam mı?
Evet abi.
Biz kalanları vuralım, sonda konuşalım. Bekle ben size Maserati bırakıyorum. Ama sakın ölmeyin, biz diğer adamları vurmaya gidelim.
Var mı?
Acil tahliye de buldum bu arada. <laughs> Basardım.
Oha ama şey bu alanda basılmıyor diyebilirim. Enes gel abicim. Ha sen gidiyorsun galiba Enes. Sen git tamam.
Enes gidiyor.
Ben çok
Sen devam et. Enes ateş ediyorlar galiba Enes'e. Neredeler Enes?
Evet Enes de işaretlemiş.
Helal oğlum lan sana.
Aa vurdu lan. <laughs> Ne yaptın lan?
Oha. Adama gerçekten topla rushlayıp gidip MG ile vurdun mu adamı? Sen nasıl bir psikopatsın la?
Aa. Aa evde adam evde. Direkt bayıldım.
Hangi ev Bulut?
İşaretleyemedim.
Marked a location.
Şurada biri daha var.
Tamam. Ben onun üstüne alacağım. Siz durun, burası alan zaten.
Tamam onu tutacak zaten şu an büyük ihtimalle.
Aynen.
Öndeki balyaya gidiyorum.
Allah takla atıyorum galiba şu an. Baydım birine.
Helal abi. Rushlasam mı bunu?
Rush ufak ufak yürü, ufak ufak yürü.
Messi.
Ha Messi ile yürü.
Messi ayakkabısı çalım atarak gidiyorum ben.
Ben de Messi ile gideyim hatta.
Tamam geldim. O bombayı kim attı?
Ben o kadar mutluyum ki.
Aldım bunu da. Bir tane daha var.
Aldım.
Lan oğlum bunlar bizim çocuklar mı?
Yine mi var?
Ha tamam.
Tamam.
Bunlar bizim çocuklar pardon.
Yok değil değil.
Bunlar bizim, evet evet.
Ha tamam. İçeridekini ben
Lan oğlum buraya koştuk lan.
Oha! Abi 180 para çıktı.
orada
Lan oğlum. 3 kişiler miymiş bunlar burada?
İki.
Buralar
Ben bir vurdum.
Tamam iki şey kaldı.
yanıma gelsene, yüzüm var.
Bir bizim çocuklar kaldı.
Vural abi.
Oğlum pardon lan, öyle koşunca ben bunlardan sandım. Oha 184 para ne oğlum?
Bunlar.
Siz nasıl bir stokçusunuz lan?
O aha abi
Adamdan çıktı.
Bak bak size bir hareket yapayım mı?
180'e para ne?
Bak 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 seyret, harekete bak şimdi, bak seyret. Hop hop. Çalım sağ sol çalım.
Vural abi bizi ekler misin?
Eklerim, ver ID'leri.
Aa,
Vural abi
<laughs>
nasıl bu?
o bende de var.
Ya ooo Bulut sende de vardı galiba.
Vural abi nasıl çalmazsın?
<laughs> Bak bak önüme geç, çalım atacağım.
Ne?
Vural abi bizi ekler.
Önüme geç, bekle, ha, tamam bekle, bak çalım atacağım sana bak.
Ben geçeyim falan şey.
Vural abi.
Bak hop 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 hadi bakayım.
Vural abi gel tava savaşı yapalım.
Tava savaşı mı, gel.
Vural abi bir dakika bir dakika Vural abi.
<laughs>
Kanka orta. Vural abi dur.
Ağzına çaktım seni. <laughs> Aa Foto Spor'dan mısın sen?
Oha.
Oo e-sporcu.
Helal olsun. Kaskı gitti ne yaptın?
O <laughs> Foto Spor'da
Vural abi ben bunlarla double 5 yapacağım birisi.
Enes birinizde tava vs'si atmak istiyormuş.
Vural abi.
Kim atmak istiyor?
Vural abi beni ekler misin? Vural abi bizi ekler misin?
Eklerim kuzum. ID'ni ver.
Abi.
Ver abim, ver ID'ni. Evet.
Help. 11.
Abi. <laughs> Oğlum ne yaptınız lan Enes'e? <laughs>
Nasıl tavalıyorlar?
Çocuk
<laughs>
Abi gel abi.
öyle mi gülüyor ki? Çocuk öyle mi gülüyor ki? <laughs>
Thank you.
Tek attım gel.
Dur lan bana vurma.
Ben de gel ben de gel.
<laughs> Sen gittin abi.
Ben de.
Lan durun oğlum, durun. Lan durun. <laughs>
Abi abi.
Thank you.
Çocuklar videoya bir şey söylemek istiyor musunuz?
Abi selam söylüyoruz.
Aleykümselam.
Vur bizi.
Dur lan dur, sakın mı? Tamam hocam.
Thank you.
Abi bu bile bayıldı.
<laughs> Ama arkadaşının bayılması seni niye bu kadar eğlendiriyor? Tut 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 tut.
Gel abi.
Tut. Peki arkadaşının bayılması niye seni bu kadar eğlendiriyor?
Thank.
Buralar beni alan dışına göndersene, dayanamıyorum artık bu hayata.
Abi vur bizi vur.
<laughs> Alan dışına mı gitmek istiyorsun?
Bekle tava parti yapacağız.
Beni gönder abi, ben dayanamıyorum artık bu hayata.
Al kardeşim. <laughs>
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Yeter vurma.
Aa topunuz var mı lan, sizi alan dışına gönderiyor.
Yeter. Yap. Abi.
<laughs> Ölüyorum şu anda.
Yapma yapma.
<laughs> Gel lan buraya.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Yeter ya, kolay gelsin.
Eklersin. <laughs>
<laughs>
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Oğlum Hako bir daha konuş bakayım.
Kolay gelsin.
Abi ya.
Sen peltek misin la biraz?
Direkt tek attım kaskını.
<laughs> Sen <laughs> Aa, çok tatlı sesi var. <laughs> Abi çocuk her şey o kadar eğleniyor ki. Arkadaş düşüyordu kardeşliğimi salaka. <laughs> Demin de onu tutmayı unuttuğu için çok eğlenmişti. Lan bunu tutmayı unuttum ha diye gitti böyle. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Son taktik vardı bir tane. Onu da ben videonun sonuna koyalım. Ben şimdiden size veda edeyim. Bay bay.